Bu mektubu sana yazıyorum ey sevgili. Yeni adresini bilmediğim gibi hüznümü nasıl dağıtacağımı da inan bilmiyorum artık. Ve yüreğimi dökecek hiç kimsem de yok. O yüzden gıyabında da olsa sana söylüyorum. Hiç keyfim yok sevgili. Tadım yok. Tuzum yok. Dünya puslu bir liman, götürecek gemim yok. Evim bana dar, yüreğim dünyaya dar. Ya da ne bileyim her şey normal de ruhum bedenime dar. Kimse anlamadı beni senin kadar ey sevgili. Ne suçsuzuma bir anlam biçildi, ne gülüşüme bir an. Gittiğim her cenazede millet ölene, ben hep sana ağladım be sevgili ama kimse anlamadı. Belki de bu yüzden yalancı gülmelerim, sebepsiz ağlamalarım, senden arta kalan ikimizin bildiği sır olarak kaldı. Nice zaman oldu. Nice zaman oldu ey sevgili sana iki satır yazmayalı. Yazmayalı, konuşmayalı nice zaman. Kaç mevsim, kaç yağmur sonrası, kaçıncı cemlerin kaçıncı kez ruhuma yağışı, kaç tipi, kaç fırtına. Gittiğin gün unuttum ama sırtına dökülen saçların, gözyaşlarını kurutan parmakların, peçete bozgunu parçalanmış mendil parçaların, siyah kazağın, beyaz gömleğin, çantanı sırtına hızla atışın hala aklımda. Hala aklımda dünyanın başıma yıkıldığı an, giderken bıraktığın son hatıra. Gitmen gerekiyordu, gittin. Bitmen gerekiyordu ama bitmedin. Bizi ölüm ayırdı ancak. Yaşarken öldün ama yine gitmedin. Yine gitmedin. Her bunaldığım zamanlarda ben hep seni arıyorum yine. O olsaydı diyorum şimdi. O olsaydı ve dertleşseydik ölesiye. Ben anlatsam o ağlasa. Ben ağlasam o anlatsa. Ve dökülmüş dertlerimizi bir bırakıp o kırık masanın bir ucuna ve yine bir umutla doğrula kalksak, yıkılmış oturduğumuz her masadan.
Bu mektubu sana yazıyorum ey sevgili. Yeni adresini bilmediğim gibi hüznümü nasıl dağıtacağımı da inan bilmiyorum artık. Ve yüreğimi dökecek hiç kimsem de yok. O yüzden gıyabında da olsa sana söylüyorum. Hiç keyfim yok sevgili. Tadım yok. Tuzum yok. Dünya postu bir liman, götürecek gemim yok. Evim bana dar, yüreğim dünyaya dar. Ya da ne bileyim her şey normal de ruhum bedenime dar. Kimse anlamadı beni senin kadar ey sevgili. Ne suçsuzuma bir anlam biçildi, ne gülüşüme bir an. Gittiğim her cenazede millet ölene, ben hep sana ağladım be sevgili ama kimse anlamadı. Belki de bu yüzden yalancı gülmelerim, sebepsiz ağlamalarım, senden arta kalan ikimizin bildiği sır olarak kaldı. Yok yok. Yok, uzun uzadıya anlatacak değilim. Acıklı bir şarkının nakaratı kadar bile değilim artık. Hüznüm bana aşina, ben yüzüne aşina. Ama ne bileyim be sevgili, işte şairin de dediği gibi bir türlü alışamadım. Bir türlü alışamadım be sevgili yok oluşuna. Bir türlü alışamadım. Alışamadım yok oluşuna.